Ekşi Sözlük'ten başlık kapızladım. Oo dedim, keriz başlığı <laughs> dedim. Bugün düşünüyordum ne üzerine konuşsam diye de diğerleri daha genel konular olduğu için bari bunun üzerine konuşayım dedim. Ve başlamadan geleneksel Babalar Günü reklamı gününüz kutlu olsun. Duygu temalı reklamları izleyip altına üzgün emojili yorumlar atabilirsiniz. Gelelim konuya. Şöyle bir gerçek var. Pandemi döneminde yemek sektörü, kafe sektörü bayağı bir sıkıntıya uğradı. Aslında genel olarak hizmet sektörü. Bunun yanında bir de ekonomik kriz de oluştu. Daha da gidiyor. Şu an dolar 8.70. Bakalım daha ileride ne olacak. Fiyatlar pahalılaşınca kafeler de <laughs> pahalılaştı birden. Ve bunu biz birden hissettik. Normalde bir senedir doğru dürüst bir şekilde kafeye gitmiyoruz. Normal şartlarda piyasada böyle bir enflasyon varken en azından hafif hafif hissederdik. Kurbağa gibi olurduk. Şu an maalesef öyle bir şey olmuyor. O aradaki bir senelik farkı birden hissettik. Bunu şeye benzetiyorum biraz da. Bunun negatifini daha doğrusu. RPG oyunlarda karakter 5-6 seviye birden atlar ama statları daha doğru dürüst vermemişsinizdir. Onları birden verdiğinizde karakterde böyle bir %30 %40'lık bir güçlenme olur ya. Hesaplarda da aynısı oldu maalesef. Yasaklar kalkınca dedim ne güzel. Artık eve tıkalı kalmam. Hem havada güzel. Çıkarım bir kafede çizmeye başlarım. Orada yazarım. En azından haftamın 2 gününü dışarıda temiz hava içinde çalışırım diye düşünüyordum. Lan benim ev Marmara'nın Göztepe kampüsünün orada. Kampüsün karşısında bir kafe vardır. Bayağıdır gelmeyenler için söyleyeyim. Battı kafe. Yerine başka bir kafe açıldı. Ve açıldıktan kısa süre sonra ben buraya gitmiştim. Ucuzdu o zamanlar. Geçen bir gittim bak, abartısız söylüyorum. Bir çay, bir cheesecake. Ne kadar tutabilir? Ya bir de öğrenci yeri ne kadar tutabilir? 33 lira tuttu. 33. Koşa koşa eve geri döndüm. Dedim evde çalışayım ya, balkonum var benim. Yaparım filtre kahvemi, demlerim çayımı, balkonda takılırım. Nedir oğlum bu fiyatlar? Bir an şey düşündüm, acaba burası da mı turizm bölgesi olmaya başladı? Sağda solda böyle Rus, Ukraynalı, Almanyalı turist görmeye çalıştım. Oranın hesabı bu. Lan bir çay nasıl 8-9 lira olabilir? Veya bir cheesecake. Cheesecake lan bu. Basit bir tatlı yani. 12-13 liralık bir şey. Bu nasıl 20-24 lira falan bir şey olabilir? Sonra araştırdım. Meğer bu yokluktaki zararlarını bize kitleyerek telafi etmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Çok teşekkürler kafe sahipleri. Zaten hepimiz milyon dolarlar kazandığımız için bir çaya 8 lira vermek bizim için sorun değil ya. Zaten çok kaliteli yapıyorsunuz çayları. Asla bayat değil. Tamam, ürünlere zam geldi mi? Geldi. Enflasyonla birlikte mekanın kiralarına da zam geldi mi? Geldi. Ama bu kadar gelmedi. Lan benim de mekanım var. Biz çayı bedavaya veriyoruz. Resmen şu an kazıklanmadan çay içebilmek için İnegöl'e gitmem gerekiyor. Ki burada şunun da altını çizmek isterim. Bizim bedava verdiğimiz çay gece 3'te bile taze. Nasıl bir masraf goygoyu yapmaya çalışıyorsunuz? Aynı hesaplar bizde de var. Biz zam yapmadık. Hatta bazı ürünlerde indirime de gidildi. Yine öyle ağam şam bir zararımız oluşmadı. Bunun içinde patronların açgözlülükleri de var diye düşünüyorum ben. Şimdi bana masraf kalemleri çıkartacaklar. Onları ben de biliyorum. Suyun, elektriğin, bir garson maaşının ne kadar olduğunu ben de biliyorum. Ama bulunduğun bölgeye göre de fiyatlandırma yapman gerekiyor. Sen bu fiyatlarla gidersen kimse dışarı çıkmaz. Eskisine kıyasla daha az kazanırsın. Hatta bunun batmaya kadar da yolu var. Açar biri yanına, senin yarın kadar fiyatı çeker. Sürümden öyle bir kazanır ki müşterinin alayı oraya kayar, seni yok eder yani, çok rahat. Benim gibi çok kişi var. Şu salgın döneminde havalarda güzelken dışarıda takılayım diyen insanlar ki ben boşboğaz da bir insanım. Bir mekana oturduğumda 100 lira vermem normaldir. Çok daha fazlasını da veririm. Sürekli içerim. Fiyatlar böyle olunca ne oluyor? Gidesim gelmiyor. Evdeyim. Evde takılırım, ne gerek var? Bir yandan işte piyasada böyle bir kriz var. Bu kafeler, restoranlar böyle devam ederse güzel saplanacak. Çünkü dediğim gibi biri sağına soluna uygun fiyatlı bir mekan açtığında sen o müşteriyi kaybettiğinde o müşteriyi bir daha yakalaman aylarını alır. Sen fiyatları ne kadar ona yakın çekmeye çalışsan da. Bunda restoranlarda Yusuf etkisi diye bir ağız vardır mesela. Yusuf ucuz ki biz daha ucuzuz. <laughs> Çoğu yerde nereye mekan açtıysa çevredeki yerleri batırdı hep. Çevre yerler fiyatları ona göre uyarlamaya çalıştı, yine de battılar. Çünkü müşteriyi bir kere kaybettin mi bir daha kolay kolay gelmiyor müşteri. İlginç bir olay. Şu an mesela dışarı çıkıp çalışmam için okulun açılmasını bekliyorum. Okulun kafe açılır, orada takılırım artık. Bir çaya da 8 lira veremem <laughs> yani. Kusura bakmayın, tamam piyasa enflasyon arttı falan ama sen enflasyonun da üstünde zam yapıyorsun. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Siz de yaşadınız mı bu şoku? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.